Beğeniyorsun. Yorum kısmına güzel bir yorum ile beraber Telegram kullanıcı adını yazıyorsun. on kişiye iki yüz T L. Ayrıca akşam
Kimse yemede yanına yat ya. İlk spin boş. on spin kaldı. Hop geldi.
Çok iyi, çok iyi. İşte bu.
Hasan'cığım özlemişsin, özlemişim yüzünü oğlum. Devam. üçte üç yapman lazım yürümen için. üç. İkili mi geldin? Son spin. Altın balık. Altın balık gelmiş. Aa iki x'te yüz yirmi beş bin T L. Bravo. Abi bravo, iki x'te de altın balık yakalamazsın yani gerçekten. Bravo. Max win abi.